Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün itibariyle biliyorsunuz Ekos Elektriğin de tahtası açılacak. Ekos Elektrik için de birinci gün ve bugün işlem görmeye başlayacak. Dün de zaten bin Yatırımlar Holding tahtası açılmıştı. bin Yatırımlar Holding'in de bugün ikinci günü. Dün tavanda yaklaşık on milyona yakın bir lot vardı. dokuz milyon yedi yüz bin liralık bir lotla kapanış yapmıştı. Yine bugün de bin Yatırımlar Holding de aynı şekilde yüksek tahtada, yüksek seviyede bir, e, lotların bekleyeceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde Ekos'ta ise daha da fazla bir, e, tahtada, tavanda lotun olacağını düşünüyorum. E, Ekos için gerçekten beklentim büyük. E, Türkiye'deki ender şirketlerden bir tanesi. Yani burada Ekos Elektrik için bir saat bile konuşabilirim ben. Halka arz izahnamesini ezberledim. Şirketin internet sayfasında neredeyse her şeyini ezberlemiş durumdayım. Yani orta gerilim anahtarlama ürünleri, monoblok transformatör merkezleri koruma, kumanda panoları. Yani üç ana kategoride üretimlerinin tamamını e, hakim olmuş durumdayım. Ki ben e, aslında burada e, Ekos Elektrik'ten de iki bin yirmi dört yılında çok iyi bir yatırım haberi de bekliyorum. Bir fabrika yatırımı. Ayrıca halka arz izahnamesinde geçmeyen, zaten biliyorsunuz burada trafo fabrika yatırımı devam ediyordu ve iki bin yirmi dört yılında fabrika devreye girecekti. E, ancak ben iki bin yirmi dört yılında yeni bir e, yatırım da bekliyorum Ekos Elektrik'te. Onun da bilgisini vermek isterim. Tabii bu kesin bir şey değil. Tabii bu benim beklentimdir. Olur veya olmaz, e, onu bilemiyoruz ama böyle bir beklenti içerisindeyim. Ki şirket bu arada e, yani ülkede çok nadir şirketlerin üretmiş olduğu primer G I S, yani iletim şebekesi gazlı yalıtımlı anahtarlama ekipmanı dediğimiz teknolojiyi tasarlayan ve üreten ilk ve tek Türk şirketi Ekos Elektrik. Bunun üretimini bir de daha e, Kontrolmatik yeni açıkladı. Yani dev bir yatırımla e, Kontrolmatik böyle bir ürün üreteceklerine, yani bununla alakalı bir yatırıma başlayacaklarını daha yeni açıkladı ki e, Ekos Elektrik hali hazırda e, böyle bir işe devam ediyor. Yani gaz yalıtımlı e, böyle bir şebeke demek, yani yüksek gerilim hatlarında düşünün, insanın yaklaşması çok tehlikeli olan bir durumda bunu gazla siz devreyi, elektriği tamamen kesiyorsunuz. Yani Ekos Elektrik beklentim yüksek. Umarım bizi de yanıltmaz. Biz de burada güzel bir performans görürüz ve iyi de bir kar ederiz diye düşünüyorum. Burada çok fazla ürün detayına girmek istemiyorum ama iyi bir tavan serisi yapacağını düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol tavanları olsun diyelim.